Herkese merhaba. Kutsal metinlerin derinliklerine dalıp varoluşun o büyük planını birlikte çözmeye ne dersiniz? Yaratılış, hayatın amacı, toplum olmanın sırları. İşte bugün bu temel soruların peşine düşeceğiz. Haydi en başa gidelim, olayın tam kalbine inelim. Karşımızda basit ama devasa bir soru var. İnsanlar ve cinler nasıl yaratıldı? Bakalım bu metinler bu iki farklı varlığın kökenine dair bize hangi sırları fısıldıyor? Ve işte ilk ipucu hemen karşımızda. Bakın ne kadar net bir ayrım var. Bir yanda insan var, kurumuş, şekil verilmiş bildiğimiz çamurdan. Diğer yandaysa cinler, çok daha farklı, yakıcı, zehirli bir ateşin özünden. Peki bu iki bambaşka başlangıç noktası bu varlıkların doğası hakkında bize ne anlatıyor olabilir, değil mi? Evet, ilk bölümümüz köken hikayesi. Yani her şeyin başladığı yer. Çamur ve ateş. Hadi bu öyküye biraz daha yakından bakalım. Metnin kendi ifadesi o kadar güçlü ki resmen şiir gibi. Diyor ki, insanı kurumuş bir çamurdan yarattık, cinleri de daha önce zehirli ateşten. Dikkat ettiniz mi? Sadece yaratıldıkları madde değil, yaratılış sıralaması bile farklı. Bu önemli bir detay. Ve işte o meşhur soru. Metinlerde sürekli karşımıza çıkan, adeta bir nakarat gibi tekrar eden o güçlü soru. Öyleyse Rabbinizin hangi nimetlerini yalan sayıyorsunuz? Bu aslında bir sorudan çok daha fazlası, değil mi? Bir uyarı, bir hatırlatma. Sanki bize diyor ki, dur ve düşün, yaratılıştaki her bir detayın bir lütuf olduğunu fark et. Peki, yaratılışın nasıl olduğunu gördük. Şimdi bir adım ileri gidelim ve neden sorusunu soralım. Yani insanın amacı ne? Bu bölüm işte bu yolculuğu anlatıyor. Özden sorumluluğa uzanan bir yolculuk. İnsanın yaratılışı, metne göre, böyle bir onda olup biten bir şey değil. Adeta aşama aşama ilerleyen bir süreç, bir yolculuk. Bakın nasıl anlatılıyor. Önce çamurdan süzülen bir öz, sonra sağlam bir yere yerleştirilen bir tohum, dayanıksız bir sıvıdan gelişiyor ve en sonunda o son dokunuş, şekil veriliyor ve içine ruh üfleniyor. Gerçekten de bir sanat eserinin yaratılışı gibi, adım adım. İşte bu nokta çok kritik. Yaratılış tamamlanıyor, ruh üfleniyor ve sonra ne oluyor? Bize yetenekler veriliyor. İşitme, görme, kalp. Ama hikaye burada bitmiyor. Cümlenin sonu çok çarpıcı. Görevlerinizi ne kadar az yerine getiriyorsunuz. Yani bu lütuflar bir hediye ama aynı zamanda bir sorumluluk. Verilen her yeteneğin bir karşılığı, bir görevi var. Ve tabii ki insanın aklına o kaçınılmaz soru geliyor. Binlerce yıldır sorduğumuz o soru metinde de yankılanıyor. Yani şimdi biz toprak olup gittikten sonra gerçekten her şey yeniden mi başlayacak, yeniden mi yaratılacağız? Bu sadece bir şüphe sorusu değil, aynı zamanda varoluşsal bir çığlık, bir anlam arayışı.
Metnin bu derin soruya verdiği cevap hiç de öyle yuvarlak değil. Aksine bıçak gibi keskin ve net. De ki diye başlıyor, yani hiç şüpheye yer bırakma diyor. Ölüm meleği canınızı alacak ve Rabbinize döndürüleceksiniz. Nokta. Belirsizlik yok. Bu bir son değil, bir geri dönüş. Bireyin yolculuğunu gördük. Yaratılışı, amacı, kaderi. Peki ya hep birlikte, yani toplum olarak nasıl bir plan var önümüzde? İşte şimdi odağımızı bireyden topluma çeviriyoruz ve erdemli bir toplumun ilkelerine bakıyoruz. Bir toplumun yolunu bulabilmesi için bir pusulaya ihtiyacı var, değil mi? İşte bu metinlerdeki ahlaki pusula iki temel kavram üzerine kurulu. Maruf ve münker. Maruf basitçe iyi, doğru ve adil olduğu herkesçe bilinen şeyler. Münker ise tam tersi, yanlış, kötü, kınanmış olanlar. Yani toplumun yap ve yapma listesi. Peki bu pusula ne işe yarıyor? Sadece duvarda asılı duran bir süs mü? Hayır, kesinlikle değil. Metne göre toplum pasif bir gözlemci olamaz. Toplumun bir rolü var. Aktif olarak iyiliğe çağırmak, marufu emretmek, yani iyiliği yaymak ve münkeri, yani kötülüğü yasaklamak. Başarının formülü de tam olarak bu, aktif olmak. Bu toplum modelinin çimentosu ne peki? Harcı ne? İşte bu cümle her şeyi anlatıyor. İnanan erkekler ve kadınlar birbirlerinin velisidir. Yani dostudur, müttefikidir, koruyucusudur. Dikkat edin, bir rekabetten değil, tam tersine derin bir dayanışmadan bahsediyoruz. Herkesin birbirine kol kanat gerdiği bir yapı. Ve işte en vurucu noktalardan biri, güç ve iktidar meselesi. Metin diyor ki onlara yeryüzünde güç verdiğimizde ne yaparlar? Kendi çıkarları için mi kullanırlar? Hayır. Namazı kılarlar, zekatı verirler ve en önemlisi iyiliği emredip kötülükten sakındırırlar. Yani güç bir amaç değil, bu ahlaki sorumlulukları yerine getirmek için bir araç. Çok net bir tanım. Peki bu plana uyarsak ne olur? Ya da uymazsak ne olur? Her eylemin bir sonucu var, değil mi? İşte şimdi o sonuçların hikayesine bakıyoruz. İlahi vaat ve adalet. Yani uyarılar ve ödüller. Önce madalyonun karanlık yüzü, uyarı. Metin tarihsel bir örnekle konuya giriyor ve oldukça sert bir dil kullanıyor. Sizden öncekileri yanlış yaptıklarında yok ettik diyor. Elçiler gelmiş, kanıtlar sunulmuş ama inanmamışlar. Yani bu, tarihten ders alın uyarısı. Suçlu toplulukların akıbetinin ne olduğunu net bir şekilde ortaya koyuyor. Uyarının hemen ardından tam bir tezatla karşılaşıyoruz. Vaad. Yıkımdan bahseden metin şimdi de bir ödül ve yükseliş vaadinde bulunuyor. Diyor ki, inanıp iyi işler yapanlara Allah vaat etti, tıpkı öncekiler gibi onları da yeryüzünde hakim kılacak. Bir yanda yok oluş, diğer yanda yeryüzünde güç ve istikrar. İşte bu zıtlık çok etkileyici.
Tabii bu büyük vaat koşulsuz şartsız gelmiyor. Bir kullanım kılavuzu var adeta. Şartlar ne? Birincisi, dinlerini onlar için sağlamlaştıracak. İkincisi, korkularını güvene çevirecek. Karşılığında ne istiyor? Sadece bana kulluk etmeleri ve hiçbir şeyi ortak koşmamaları. İşte vaadin gerçekleşmesi için tamamlanması gerekenler bunlar. Peki, tüm bu şartlar yerine gelince, tüm bu plan işleyince varılan son nokta ne? Nihai ödül ne? İşte bu rakam, sıfır, her şeyi özetliyor. İnanan, iyi işler yapan, toplumsal görevlerini yerine getirenler için vaat edilen şey bu. Sıfır korku, sıfır keder. Bundan daha büyük bir huzur vaadi olabilir mi? Mutlak bir güvenlik hali. Ve başladığımız yere geri dönüyoruz. Yolculuğumuzun sonunda yine o tanıdık, o güçlü soruyla karşı karşıyayız. Öyleyse Rabbinizin hangi nimetlerini yalan sayıyorsunuz? Şöyle bir düşününce, yaratılışımız, bir amacımızın olması, yolumuzu bulalım diye önümüze konan bir plan ve sonunda vaat edilen o mutlak huzur, tüm bu planın kendisi aslında en büyük nimetlerden biri değil mi? Son olarak sizi zihninizi biraz kurcalayacak bir soruyla bırakmak istiyorum. Eğer bir toplum onu oluşturan bireylerin bir aynasıysa, o zaman iyiliği yayma ve kötülüğü engelleme gibi devasa bir sorumluluk gerçekten nerede, kimde başlar? Belki de cevap sandığımızdan çok daha yakınımızdadır, her sabah aynada baktığımız o yüzde. Dinlediğiniz için çok teşekkürler.